Merhaba, ben Kadir Kirişçi ve bugün günlerden 20 Mart Pazar günü. Bugün benim doğum günüm ve kutlayan herkese veya kutlamayan herkese veya en azından aklından bir kere geçirmiş olan herkese teşekkür ederim. Öncelikle böyle açayım ki hani böyle güzel bir başlangıç olsun. Bugün konumuz herhangi bir şey almaya gittiğimizde insanların bize yapışması, yılışması, bizi yalamaya çalışmaları. Kısacası beni yalamaya çalışan görevliler var. Ve ben bunu buradan utanarak söylüyorum ama cidden beni yalamaya çalışan görevliler var bu dünyada. Örnek vereyim, herhangi bir yere gidin. Market olsun, alışveriş merkezi olsun, mağaza olsun, kırtasiye olsun, o olsun, bu olsun, eczane olsun. Hepsinde size yapışan, yalamaya çalışan biri var. Örnek olaraktan ben geçen bir tane polo tişört almak için yere gittim. Bir tane kadın arkadaşımız beni böyle direkt yalamaya çalıştı. Hani böyle bakıyorum, ne yapıyorsun sen geri zekalı gibi triplere girdim. Bir de yaşlı. 30 yaşlarında. Yaşlı değil aslında, 30 olsun. Ama cidden yalamaya kalkıştı. İşte ne bu iyi mi? Bunu dene. Al bunu sok. Soyun bakayım, ben giydireceğim. Yok çorabını giydin mi sen? Annen sana hiç öğretmedi mi? Soyun hadi giydim. Gel kabine gidelim beraber. Ben giydireceğim. Hadi uf mucuk öptüm falan. Çok yılışık. Sorun mu? Değil. Olabilir. Sorun yok ama değişik bir şey. Hani bir erkek bile bir kadından bu kadar çekiyorsa bir kadın bir erkekten neler çekebilir? Ben bunu düşünmek bile istemiyorum. Şöyle ki içkilerimizi yudumladıktan sonra diyorum ki şu eteğinizi alın da biz de deneyelim. <laughs> Bizim evimiz var. Çok güzel soyunma kabinlerimiz var. Duvar falan yok. Hani siz soyunuyorsunuz, ben görüyorum. Ama güzel. Hani ben gözümü kapatmasını da biliyorum. Hani bunun bile gerçekleşebileceğini düşünüyorum ben. Çünkü bir kadının bile bana bu kadar yılışması, ben götü boklu bir tişört almış. Hani 20-30 falan harcayacağım zımbırtı için ben. Ama bu kadar bir yılışması, böyle bir yalamaya kalkışması, beni emmesi, emdirmesi falan iğrenç. Cidden çok sinir. Mesela örnek olaraktan genelde bir görevli bana yaklaşmaya başlayınca hani böyle şöyle diyeyim. Filmlerde veya oyunlarda görmüşsünüzdür. Böyle mesela füze atılır. Orada böyle hedef şeyi çıkar ya, böyle bip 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 bip. Hani böyle çıkar ya, aynısı oluyor. Siz kapıdan giriyorsunuz. Orada hırsız alarmı için böyle direkler var, iki tane kol gibi. Oradan girdiğiniz zaman bütün görevlilerin sinyal alıcıları çalışmaya başlıyor. Hepsi böyle bip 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 bip, paralı bu, paralı. Bip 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 bip. Size doğru yükselmeye gidiyor. Yükselmek demişim, hani füzeden bahsediyorum, yükseliyor. Size doğru koşmaya başlıyorlar. Ben bunu gördüğüm anda direkt hani hasiktir. Hemen böyle iki tane geri adım atıyorum ve yolumu değiştirmeye bakıyorum. Hani ara sokaklara girmek denir. Yani araya gireyim de bari arada yapalım ne yapacaksak. Hani yolun ortasında olmasın diye. Bu şekilde düşüncelere kalıyorum. Başıma gelen başka bir şey daha var. Çok büyük bir eczaneye girdim. İçinde her şey vardı galiba. Ameliyat yapacak durumdaydı herifler. Merhaba ben kanser oldum. Yat şuraya açayım ben seni diyecek adamlar vardı içeride cidden. Girdim işte. Uyduruk bir şey alacaktım, hani öyle pek bir şey değildi.
Eczaneci arkadaş bana yapıştı direkt. Hani böyle evet ne arzu ederdiniz, işte ne alacaksınız, onu ne alacağım falan derken ben şu etrafa baktım. Hani bu kahpeden nasıl kurtulabilirim diye, kadın da o da. Hani bakıyorum bu kahpemiz var, tamam beni rahat bırakmıyor. Benim belki alacağım diş fırçası falandı. Tamam ben şimdi buna git desem olmaz. O zaman ben bir prezervatif reyonuna doğru gideyim dedim ve prezervatif reyonuna ulaştım. Kadın arkadaşımız hemen olay yerinden uzaklaştı. Ama ben inatlık olsun diye bir saniye bakar mısınız gibi laflar etmeye başladım. Sorduğum soruların prezervatifle alakası olmasa bile hafiften ben onu andırıyordum. Hani düşünsene yanınızda arkadaş var. Sizce hangisi daha iyi? Şu iyiymiş öyle. Bir deneyebilir miyiz onu? Bir giydirir misiniz? Hadi bir taksanız güzel olur bence. Sarı olan nasıl? Peki. Boyu da kısaydı. Ben böyle bakıyordum ona. Hani değişik böyle hani. Bir de şey kırmızı varmış geçenlerde çıkan. O nasıl? Ha iyi diyorsunuz. Ne biliyorsunuz ki siz? Denediniz mi? Ah ne güzel. Deneyelim mi? Heh, şakaydı. <laughs> Gibi şeyler. Kadın tabii ben prezervatiflerin yanında ben ona soru sormaya falan başlayınca hani böyle hafif de böyle bir böyle bakıp sormaya başladım ben. Hani sorular biraz da o tarafa gidiyor. Rahatsız oldu bu ve hemen ben birazdan geliyorum deyip siktirip gitti. Ve bana hiç bulaşmadı. Ben de alacağım şeyi aldım ve hemen paramı ödedim çıktım. Ve bence bunu yapmalısınız. Örnek olarak da baş harfi M ile başlayan çok büyük bir tane alışveriş zincirleri hani böyle M, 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 M diye ismi oluyor hani bazen büyüdükçe mesela orada bile bazen bana görevli yapışıyor. Hani tipimde ne var bilmiyorum. Hani sanki böyle çok fakiriz de bizim o bütün mağazayı çalma ihtiyacımız var. Tamam fakir olabiliriz ama çalmıyoruz biz. Hani gururum var en azından. Ve bugün benim doğum günüm. Hani gururum tavan yapmış durumda. Çünkü bugün benim doğum günüm. Bir sürü hediye gelecek ve ben onları gittigidiyor.com'dan satıp 2 yıl boyunca, yok ne 2 ayı, 2 ay boyunca yine paşa keyfi süreceğim. O yüzden bana kimse hediye almaz mesela. Yani orada da mesela bir kere olmuştu. Saç jölelerinin olduğu bir taraftaydım ben. Bakıyorum falan. Görevli ablamız hiç üstüne vazife olmayan bir sikik neden yüzünden benim yanıma geldi. Nasıl bir şey bakıyorsun? Hani nasıl bir şey bakabilirim ki? Saça bak, başa bak. Hani ne bakabilirim ki ben? Saç jölesi bakmadığım bir kesin, kesinlikle şampuan alacağım ben ve bakıyorum onlara acaba ne alsam diye. Hani bu modelimizi denediniz mi diyecek durumu olmadığı için beni orada rahat bırakıp siktirip gitmesi gerek. Ama bunu yapmadı. Yaptığı şey Saç tipin nasıl dedi. Hani düz. Sanarsın pırasa. Hani böyle ben bunu evde bilerek yapıyorum. Aslında benim saçım böyle dümdüz bir saç modeli. Ama onu görmüyor ya, mal ya o. Ben böyle kalktım ayağa, tekrar prezervatif reyonuna doğru böyle küçük ama çok keyifli bir yolculuğa başladım. Ve ablamız tekrar olay yerinden uzaklaştı. Kısacası eğer size alışveriş yerinde veya eczanede birisi bulaşırsa prezervatiflerin yanına koşun. Aynısı mağazalarda da geçer. Diyelim ki kıyafet alacağız. Benim bu diğer şeyimdir. Bir tane kadın ablamız tekrar üstümüze doğru koşarken yapacağınız şey etrafa şöyle bakmak, ablaya selam çakmak, boxer'ların yerini öğrenebilir miyim demek. Kesinlikle peşinizden gelmiyorlar. Hani şunu diyemeyeceğim. Sizce bu mu olur bana bu, hani bu olur mu ya? Bir ellesenize, bir bakar mısınız? Yani bence bu da olur ama sıkar bence. Hani sıkabilir. Şunu bir deneyebilir miyiz? Bana bir denetseniz onu gibi şeyler yapacağınızı bildikleri için ki mesela ben kesinlikle yaparım inat olsun diye bulaşmıyorlar. Ve ben de bu şekilde ya prezervatif ya da boxer'ların yanına kaçıp hayatımı kurtarıyorum. Eğer sizin de böyle sorunlarınız, dertleriniz varsa, özellikle erkekseniz hani, çünkü kadın iç çamaşırı yerine gittiğiniz zaman artık herkes zaten öyle. Sizinkiler büyükmüş falan gibi muhabbetler yapıyor. Oo, onlar ne öyle gibi muhabbetler döndüğü için işe yarayacağını zannetmiyorum. Neyse efendim, ben Kadir Kirişçi. Bu da videonun sonu.